Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Blum video cevabını paylaşacağım. Blum oyununu oynamayanlar varsa linki bırakıyorum. Kayıt olup üye olabilirsiniz. Burada task görevleri var. Onları da yapıp Blum sayısını arttırabilirsiniz. Bu da yakın zamanda
Hello, Crypto Explorers.
Airdrop da atacak. O yüzden kesinlikle size tavsiye ediyorum. Arkadaş önemli burada. Cüzdan bağlamayı da unutmayın. Bu şekilde videonun cevabı bu. Burada bir görev daha var. 2-3 güne bir bu çıkıyor arkadaşlar. Bunu toplarsanız daha çok Blum elde edebilirsiniz. Bu Open'a tıkladığınız zaman 6 görev çıkıyor. Hepsine sırayla tıkladığınız zaman işte Telegram, Instagram, X, bu şekilde tıkladığınız zaman hepsini alabilirsiniz. Biraz geç oluyor ama almanızı tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum.